Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hem diğer kanalım olsun hem bu kanalım olsun verdiğiniz ilgiden dolayı ayrıca böyle minnet duyuyorum arkadaşlar. Abone olarak ve bildirimlerin tümünü açarak arkadaşlar desteklerinizi benden esirgemiyorsunuz. Bunun için de teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz doğrultusunda her gün güzel bir video hazırlamaya çabalıyorum arkadaşlar. Mesajlardan olan bir tanesi dikkatimi çekti. Özellikle böyle ilişkilerinde küs olanlar, iletişimi olmayanlar bitti mi? Yoksa böyle barışma var mı? Niyetlerinizin, dileklerinizin, böyle mesajlarınızın arasında var. Ben de buna niyet kapattım arkadaşlar. Küs olanlar için arkadaşlar, iletişimi olmayanlar için böyle bir meraktasınız ya. Bunu böyle biraz aydınlansın istedim. Bakalım kahvelerin telvelerinde bugün bizleri neler bekliyor? Yorumlarınızla ve beğenilerinizle beni yalnız bırakmazsanız çok ama çok memnun olurum arkadaşlar. Hadi bakalım sizlerin niyetine. Oo, bakın arkadaşlar. Löp diye sıkıntıyı attınız maşallah. Bu kahve falını beğenen her izleyenimin bu videodan şifalanması niyetiyle arkadaşlar. Bu videoyu izledikten kısa bir süre sonra bütün sıkıntılarınızdan kurtulmanız dileğiyle, gönlünüzden, yüreğinizden ne geçiyorsa da gerçekleşmesi dileğiyle. Hadi bakalım. Her beğeniniz bir şifa olsun size arkadaşlar. Şöyle fincanınızın içi, niyetiniz. Bunların hepsini yorumlayacağım arkadaşlar. Bakın hemen bir B harfi var. Şöyle bir gösterelim. O çok büyük böyle bir haberiniz de geliyor. Bakalım neler olacak. Hediyeleri böyle toplamışsınız, koymuşsunuz. Yani çöpe de atmış <laughs> olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biraz sonra hepsini yorumlayacağız. Neler dönmüş burada, neler. Ne bu böyle fırtınalı bir dönem, bir süreç, kızgınlık, öfke, bir sürü şeyler var. Bir sırt sırta gelmişlik var. Sanki böyle elinizde bir hançer var. Canınızı yakan böyle bir hançer olabilir arkadaşlar. Sabır gerektiren bir durum içerisindesiniz. Bazı şeyler zamana bırakılmış. Ellerinizde böyle bir konuşma gözüküyor. Belki söylenmemiş sözler var ama karşı tarafın da tasarladığı bazı düşünceler gözüküyor arkadaşlar. Bunu belki size ifade etmemiş ama kendini şişirmiş biraz arkadaşlar. Çevresine, ailesine karşı aslında tutuk bir adam gibi görünüyor arkadaşlar. Çok fazla böyle kalbindekini, beynindeki düşünceleri dile getiren, ifade eden birisi değil. Böyle her şeyini derinde yaşıyor.
Özellikle çok aktif, sosyal çevreyi seven, maddi sıkıntılar içerisinde de olan bir karakter olarak gözüküyor. Aslında bu durumda ilişkinize, gidişatınıza zarar vermiş de olabilir. Bir tarafta böyle sanki baskınlık kurmaya çalışmış. Daha fazla ilgi beklemiş gibi siz değerli izleyenlerim. Sonradan böyle büyüdükçe büyümüş kartopu gibi arkadaşlar. Böyle yuvarlandıkça büyüdüğünü görüyorum. Sorunlar böyle çoğaldıkça araya bir kopma vermiş. Bu kişinin hayatında büyük sarsıntılar olmuş arkadaşlar. Üzerinde böyle bir sarsıntı da var siz değerli izleyenlerim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, geçmişten yaşadığı sıkıntılar var, sarsıntılar var. Bundan dolayı da böyle bu üzerindeki sarsıntıyı atamamış olabilir. Bundan dolayı da böyle ciddiyetten dönmüş olabilir. Bunların biraz böyle psikolojikman sorun yarattığını görüyorum onun ruh halinde. Gitsem gidemiyorum diyor, kalsam kalamıyorum diyor. Aslında tek taraflı bir ilişki olmaz. Şu anda aslında bir ara verme gibi bir durum söz konusu. Tamamen bir bitiş göremedim arkadaşlar. Ü harfi var, M harfi var, T harfi var, isim soy isim olabilir arkadaşlar. F harfi de durmuş. Özellikle böyle dikkat edelim. G ya da C harfi de var adında. Soy isminde olabilir bu kişinin. Yalnız hani çevresine karşı pek duygularını göstermiyor. Acı çekse de böyle içinde yaşıyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Kafasında böyle kişisel düşünceleri var. Sanki böyle sporda, etkinlikte yani böyle pek yalnız kalmamaya çalışıyor. Bir de ailesinde böyle sanki kırık çıkık bir hastalık yaşayan birisi var arkadaşlar. Belle ilgili bir problemi var. Yani bu anne, ablam, kardeş, teyze olma ihtimali var arkadaşlar. Yenge de olma ihtimali var. Bir de burada böyle aslında böyle bu hale getiren bir kadın gözüküyor. Kadın silüeti var. Sanki böyle baskı kurmuş ama sonuç alamamış ama bu adamın, kişinin psikolojisini bozmuş. Bazen böyle sorunları var. Bu sanki böyle o kişiden kaynaklı gibi gözüküyor. O kişinin hala bir eli var sırtında gözüküyor arkadaşlar. Belki bu geçmiş olarak gözüküyor. O kişinin böyle sanki hatalarından dolayı aynı şeyi bizimle de yaşar mı gibisinden bir sorun teşkil ediyor. Ama kalbi çok güzel, onu söyleyeyim. Çok böyle yıldızı sizinle tutuyor. Sürpriz gelişmeler var arkadaşlar. Soy isminde böyle D harfi, G harfi, N harfi varsa çevresinde onun aile fertlerinden bir etkili olabilir arkadaşlar. Çünkü böyle çok fazla kişi var sırtını dönmüş ama e, Birebir belli etmiyor arkadaşlar. Uzaklaşmış kafasındaki düşünceler böyle zihni konuşuyor bu kişinin. Ama böyle size karşı da boş değil. Hala bir beklentisi var. Işık gözüküyor arkadaşlar. Umarım yakın zamanda böyle güzel haberlerini alırsınız arkadaşlar. Ama Ağustos ayı bitmeden ben sizin bir sevinç yaşayacağınızı görüyorum. Özellikle böyle 23, 24, 27'sine dikkat edin. İnşallah böyle sizi rahatlatacak bir gelişme, size böyle bir ışık saçacak bir haber olsun istiyorum arkadaşlar. Biraz böyle maddi gücünde biraz sıkıntılar var. Çalışıyor, yıpranıyor ama sanki böyle beklediğinin altında, bu da ilişkiye zarar vermiş olabilir. Ama aydınlık günler sizinle alakalı böyle güzel geçirdiği zamanlarda olmuş. Bir şeylerin böyle anısı da var, kafasında korkusu var. Sizi kaybetmek de istemiyor. Dediğim gibi böyle gitsem gidemiyorum diyor, kalsam kalamıyor diyor arkadaşlar. Böyle sanki bir çıkmazın içinde girmiş. Şu an için böyle bir beklentide zamana yaymış ama bitiş ya da net bir karar söz konusu değil siz değerli izleyenlerim. Biraz da tabağımıza bakalım. Hadi bakalım buradan da gitsin şu sıkıntılar. Hop gitti. Yüzünüz gülsün artık ya, ilişkiyle ilgili sıkıntı yaşıyorsa. Şu anki dönemde böyle sizi neler bekliyor diye böyle bir düşünüyorsanız, beklediğiniz kişiyle alakalı böyle düşünüyorsanız bir 5 rakamı çıkmış arkadaşlar. Bakın 5 rakamı çok net çıkmış. T harfi çıkmış, Y harfi çıkmış. Bakın C harfi çıkmış. Bunu ne olarak da algılayabiliriz. Bu arada böyle güzel sevinçler yaşayacağınız, ilişkisi olan izleyenlerin de ayrıca böyle hediyeleneceği bir süreç de var bir köşede. Şimdi geleceğinizde sizi neler bekliyor arkadaşlar? Onunla ilgili böyle bir kadersel yönünüz var mı? Ara verme durumu var mı? Yoksa devam mı gibi diye soracak olursanız aslında böyle bir birleşme duruyor. Bir ilişkinizde böyle bir hareketlilik oluyor. Silmek istemiyor ama kafasından atmak istemiyor. Ama böyle uyum kaybetmişsiniz sanki. Sanki böyle bir türlü bir araya getirememişsiniz. Bir gününüz çok iyi, bir gününüz çok kötü. Hatta böyle son zamanda yaptıklarınız, ettikleriniz gözüne batmışsınız. Ağzınızdan kuş tutsanız da böyle yaranamamışsınız. Ama böyle bu dediğiniz gibi kafada, zihinde konuşulduğu için, böyle size aktarmadığı için anlaşamamazlık gibi olmuş. Yalnız hani böyle silip atmış ya da böyle size bir ihanet şu an için söz konusu değil. Sadece böyle kendisini dinlemesi ve yokluğunuzu hissetmesini sağlayın. Kesinlikle engellemeyin ya da engellediyseniz engeli kaldırın ya da yazdığında böyle ağır cevaplar yazmayın lütfen. Hatalarınız var. Bu hatalarınız da böyle Biraz böyle evlilik korkusu olabilir arkadaşlar. Konuşulmuş bir şeyler var. Sanki böyle konuşulmuş ama bundan dolayı böyle bir cesaret edememiş, bir karar almaktan korkmuş. Bu arada arkadaşlar ne klimayı çalıştırabiliyorum, ne vantilatörü çalıştırabiliyorum. Videoya sesler etkilemesin diye. Burada böyle sizin için helak oluyorum, bunu bilin. Siz böyle gelecekte neler bekliyor diye sormuş olabilirsiniz. Bu da onun gözünü korkutmuş olabilir arkadaşlar. Maddi olarak böyle biraz karamsarlığa çekilmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bundan dolayı da bir ağlamışsınız. R, A var arkadaşlar. Onda varsa sorun onda, eğer sizde varsa sorun sizde diyebilirim arkadaşlar. Bu olayı böyle kendi bakış açınızdan değerlendirin lütfen. Çünkü böyle çok net bir adam ya da bir kadın göremiyorum şu an böyle tabamda. Aslında çok güzel başlamış. Aslında böyle biraz ilişkide bir zorlanma, çıkmaz bir dönem var ve sürekli gözyaşı döküyorsunuz bu durumlardan dolayı. E, Haziran, Temmuz böyle sizi çok etkilemiş ve sürekli böyle bir gözyaşı döküyorsunuz. Aslında böyle gelecekte böyle neler var diye sorarsanız yalnız kalmak istiyor. Net kararları yok. Aslında böyle sizi gerçekten düşünüyor. Size bağlı, inatçı, arkası bağlı. Arkası böyle dönük, biraz sert mizacı olan, kumral, açık tenlerde böyle bir karakter olabilir arkadaşlar. Şimdi diyor ki böyle ben inatçıyım, beni kendi halime bırak. Ben herkesin yüzünü gördüm. Ben zamanla hareket edeceğim. Aslında olumlu kararları var. E, sanki böyle kendisiyle bir yüzleşme olabilir. Çünkü tek kalmak istediği için olabilir siz değerli izleyenlerim. Aslında bunun çevresinde böyle ona yardım eden bir bayan var. Böyle dua eden olabilir, bir abla, bir anne olabilir. Geçmişte böyle yaşadıklarında böyle etkisini taşıyor olabilir arkadaşlar. Bunun böyle etkisi önceki yaşadığı ilişkilerle de problemi olabilir. Aslında biraz böyle sizin sakin ve yaklaşmanız gerekiyor. Aslında böyle biraz hani ona karşı biraz böyle fevri durmaktan kaçının. Aslında hani sen beni aramadın, bunca zaman neredeydin? Bunca zaman aklında ne vardı? Aklında başka biri mi vardı gibisinden böyle sorularla karşısına çıkmayın. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Şurada bir 5 rakam var ama yanında çok küçük bir 3 hafta var. Ya 3 haftaya ya 5 haftaya kadar inşallah böyle güzel şeylerin açığa çıkacağını hissediyorum arkadaşlar. Sadece sakin olmanıza fayda var. Bakın çünkü karşısına geçip böyle, bakın bu sizsiniz. Karşısına geçerseniz, can can yaparsanız sanki başkasına elini uzatacak, başkasına gidecek gibi. Ama siz ona çene yapmazsanız, sorgulamazsanız bakın burada sizinle bir beraberlik görünüyor arkadaşlar. E, aslında size karşı olan sevgisi hiçbir şekilde yok.
Bir bitiş falan gözükmüyor arkadaşlar. Sizin tavrınız, sizin ona karşı yaklaşımınız ilişkinize yön verecek diyebilirim. Aslında size kızgın, sizle alakalı böyle bir kafa karışıklığı yaşamış olabilir. Lütfen baskınlık kurmayın. Olmadık yerde böyle ateş çıkarmayın. Kafanızda çok fazla büyüttüğünüz problemler var. Başka birini bekledi ya da sayfasında birisi var ya da onu takip etmeye başladı, onun gönderisini beğendi. Bu arkadaşı da olabilir, kuzeni de olabilir, çok yakın samimi arkadaşı da olabilir siz değerli izleyenlerim. Bundan ötürü sanki böyle yorulmuş gördüm. Sanki böyle çok fazla baskınlık kurmuşsunuz, kıskançlık yapmışsınız. Biraz daha sabredin, sonuca ulaşın. İstediğin gibi olacak arkadaşlar. Aranızda böyle kadersel bir bağınız var, bir karşılaşmanız var. Aslında %100 böyle evlenecek bu kişi sonunuz olacak demiyorum ama birbirinize çok uygunsunuz. Bu gidişatı zaten hani Allah bilir. Böyle bir kıskançlık, yüzleşme, aşkın yeniden alevlenmesi, tekrar böyle köklü adımlarınız olacak. Özellikle dikkat edin arkadaşlar, T harfi var, S harfi var. İsminde varsa bu kişiye biraz böyle daha ılımlı yaklaşın arkadaşlar. Kademeli olarak gideceğiniz bir süreçtesiniz. Böyle bir konuşma var. Bir konuşma var arkadaşlar. Rutine biner mi? Belki böyle aralıklı olabilir. Ya da konuşmanın akabininde ya da görüşmenin, yüzleşmenin ardında bununla bağlantılı yeniden bir ilişki kurulabilir diyorum arkadaşlar. İnşallah böyle çıkacak. Kalbinize, gönlünüze ne geçiyorsa arkadaşlar dileğiniz kabul olsun. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.